Herkese merhabalar. Şu anda bir adet YouTube videosuyla sizlerle birlikteyiz. Daha öncelerde çekmiş olduğumuz YouTube videolarında biraz eksik kaldık. Biraz da biz kendimizi bu şekilde uzaklaştırdık ama şu anda tekrardan Stage bir ve Partikül E G R AdBlue sistemlerimizde ne gibi değişikliklerde, yeni versiyonlarda nasıl performans artışı sağlayacaklarımızı sizlere bunları anlatacağız. Şu anda YouTube videosunda o kadar çok değişik videolar var ki insanların gerçekten kafalarını çok fazla karıştırıyorlar ve işi bilen bilmeyen herkes bu sektörle ilgili belli başlı açıklamalar yapıyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış olduğunu sizler tabii tam ayırt edemiyorsunuz. Kimileri diyor Stage bir arabalarda zararlı, kimileri diyor zararlı değil. Arabalarınızda duman atma olur mu, olmaz mı? Kafanızda bir sürü sorular birikiyor ve biz bu soruların tamamını burada çözümlemek adı altında sizlere YouTube videosu çekiyoruz. Bu videolarımızda Stage bir uygulamalarınızda aracınızın standart donanımında hiçbir şekilde sökme takma yapmadan tamamen beyninizdeki yapılan programlamalarla birlikte ortalama olarak konuşuyorum. otuz beygir altmış newton metre tork artışı sağlıyoruz araçlarınızda. Normal kullanım ise yüzde on yüzde on beşe varan bir yakıt ekonomisi sağlanıyor. Stage bir dediğimiz işlemler standart donanımlarınız üzerinde sadece basit bir programlamayla ortalama beyin üzerinde kırk sekiz tane noktaya hükmederekten aracınızda otuz beygir ve aynı oranda altmış newton metre tork artışı sağlanabiliyor ve bu arabalardan arabaya değişiklik sağlayabiliyor. Atmosferik motorlarda on beş beygirden başlıyor. Dizel, benzinli, turbo motorlarda ise otuz ila yirmi beş beygirden başlayıp seksen yüz elli beygire kadar Stage bir uygulamalarımızda beygir ve tork artışı sağlayabiliyoruz. yüzde on beşe varan bir yakıt ekonomisi şöyle oluyor araçlarda. İstenilen performans değerlerine daha erken ulaşım sağladıktan sonra aracınızda ister istemez gaz basmama gereksinimi duyuyorsunuz. Bu gaz basmama gereksinimi de sizin aracınızda yüzde on yüzde on beşe varan bir yakıt ekonomisi sağlıyor. Ama ve lakin benim arabam çok iyi gidiyor, ben biraz daha gaza basayım derseniz Stage bir sonrası yapılan tüm arabalarda yüksek basınçlar olduğundan ötürü aracınız standart donanımından yüzde yedi daha fazla yakabilme olasılığı var. Stage bir zararlı mıdır? Doğru yerde, doğru zamanda, doğru kişiler tarafından programlamanız yapılmadığı süreçte evet, Stage bir zararlıdır. Ama doğru kişiler ve doğru mühendislikler tarafından yapılan programlamalarda kesinlikle ve kesinlikle sorun yaşamazsınız. Bunlardan kısaca sizlere bahsedeyim. Şu anki günümüz şartlarındaki bir nevi eline laptop olan herkes programcı olaraktan farklı farklı yazılım firmaları türemeye başladı. Bir nevi lokmacı gibi olduk ne yazık ki bu sektörde. Biz de insanlara daha başarılı bir şekilde, daha bilgili, daha fazla kendi bilgilerimizi size yansıtabilmek adı altında bu şekilde YouTube videoları çekiyoruz. YouTube videolarımızda bunları anlatıyoruz. Eksik kaldığımız ya da sormak istediğiniz bir şey olduğu vakitlerde Instagram hesabımız ve bu YouTube kanalından bize yorumlar yaparaktan ulaşabilirsiniz. Stage birin zararlarından biraz bahsedelim. Dediğim gibi doğru şekilde doğru yerde yaptırmadığınız programlamalarda arabalarınız siyah renk duman atma, ilerleyen zamanlarda partikül ve E G R filtrelerinizin dolması gibi ve bunların sonucunda büyük sorunlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Biz bunlarla karşı karşıya kalmamanız baz altında gelen tüm arabalarda kilometre ve enjektör turbo bilgilerinin kontrol Kontrolleriniz sağlandıktan sonra araçlarınıza stage bir uygulaması yapıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, her arabada her zaman aynı güçler alınmıyor. yüz bindeki bir arabanın performans değerleriyle yüz elli bindeki bir arabanın performans değerleri asla bir olmuyor. Ama bazı firmaların elinde olan hazır database'ler var. Bu database'ler üzerinden belli başlı oranlarda arabaların programlamalarını yaparaktan yüz bindeki arabaya da aynı işlemi yapıyorlar. iki yüz bindeki arabaya da aynı işlemi yapıyorlar. Ve bu da ilerleyen zamanlarda arabanızda dediğim gibi partikül, E G R, siyah renk duman atma, yakıt haritalarınızın kapanması, belli başlı sorunlarla karşı karşıya biz de dükkanımızda kalıyoruz. Gelen arabalarda bu şekilde kontrollerimizi yaparaktan orijinal dosya üzerinden kontrollerimizi yapıyoruz. Sıfırdan aracımıza stage bir ya da diğer işlemlerimizi uygulayaraktan daha başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz. Üçüncü hususumuz da AdBlue sistemi. AdBlue sistemi birçok arabamızın iki bin on iki model birçok arabalarımızda dizel olanlarında özellikle bulunmaktadır. Bu sistemin herhangi bir bakım ve onarımı yoktur. Onarımı vardır ama bakımı yoktur. Bir dizel partikül filtresi ve E G R gibi bir sisteme sahip değildir. Kendine has bir kontrol ünitesi, kendine has bir enjektörü ve yakıt hortumları bulunmaktadır. Bu sistem egzozdan partikül öncesi ya da partikül sonrası çıkan gazların karbondioksit oranlarını minimum seviyeye düşürebilmek adı altında enjektörün AdBlue'yu püskürterek içerisinde bulunan karbondioksit oranını minimuma çekerekten dışarıya çıkan gazın karbondioksit oranını daha düşük seviyeye getirip çevreyi korumak adı altında yapılmış bir sistemdir. Bu sistemimizde iki tane N O X sensörü bulunmaktadır. Bu hem giriş hem çıkış olmak üzere içeride püskürtmeden önce ve püskürttükten sonra ikiye adlan ayrılır. Bu sistem gazın ne kadar temizlendiğini ya da ne kadar daha AdBlue'nun püskürtülmesi gerektiğini anlamına gelir. Araçlarımızda AdBlue ve NOx'larda birçoğu sorun yaşayabiliyoruz. Yeni nesil arabaların birçoğunda dediğim gibi NOx, özellikle NOx sensörlerinin maddi açıdan çok fazla yüksek olduğundan ötürü AdBlue ve NOx sistemlerimize arıza çözümlemesi yapmaktayız. Ve aracınızda bu arıza çözümlemesini bozulduktan sonra yapıldığı takdirde ilerleyen saatlerde asla ve asla tekrardan bozulma gibi bir olasılığı olmamaktadır. Aracımızın dizel partikül filtresi egzoz bölümünde bulunan bir filtredir. Bu filtrenin zamanla dolaraktan fazla yakıt gönderme sonucunda içindeki patlamalarla aracınızın beyaz renk dumanlar ataraktan temizlik sağladığı bir üründür. Bu ürün zamanla doluyor ve Türkiye şartlarında bu ürünün nasıl kullanıldığını, ne aralıklarla temizlik yapılması gerektiğini kesinlikle ve kesinlikle hiç kimse doğru bilgilendirme asla yapmıyor. Ve bu gerçekten yeni nesil arabaların birçoğunda iptal işlemlerine gidiliyor. Biz bunu çok tavsiye etmiyoruz. En son üründür bunu iptal ama tekrar söylüyorum, biz bunu iptalini kesinlikle ve kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Her arabanızın ortalama on bin bakımlı aralığında iki defa partikül temizliği katkı maddesi aracınızda kullanırsanız gerçekten daha sağlıklı ve daha temiz bir havada olursunuz ve aracınız bir o kadar daha sağlıklı çalışır. Partikül filtresi yanı sıra aracınızın egzozunda bulunan bir filtre demiştik. Buna bağlı olaraktan lambda sensörleri, ısı sensörleri, basınç sensörleri bulunmaktadır. Bu ürünler de zamanla bozuluyor ve biz bunun arıza çözümlemesine gidiyoruz. Arıza çözümlemelerinde gayet başarılı bir sonuçlar elde ediyoruz ve asla ve asla lisanslı cihazlarla programlama yapıyoruz. Tekrar söylüyorum, yapılan araçlardaki kilometre bilgileri çok önemlidir.
Düşük kilometreli arabalarda partikül E G R iptali asla ve asla kesinlikle yapılmaması lazımdır. E G R'nin kısaca açıklamasını yapayım size. Egzoz gazlarının geri dönüşümü anlamına gelir. Euro dört arabaların birçoğunda bu işlem vardır. Egzozdan belli bir miktar gazı alaraktan kendi filtresinde temizleyerekten emme manifoldumuzu tekrardan geri yollanır. Açılımı da bu şekilde. Egzoz gazlarının geri dönüşümü E G R. Bu E G R zamanla tabii ki de her arabada olduğu gibi mekanik bir parça. Bu zamanla bozuluyor ve bunun değişimi gerekiyor. Halbuki bunun da dediğim gibi bakımları vardır. Zamanında yetkili servisler tarafından yapılmayıp işte bir de az çok da araçlarla ilgili bilgisi olmayan kişilerin bunların temizliğini yaptırmamasından dolayı zamanla bozuluyor. Biz de bunlarda arıza çözümlemesini sağlıyoruz ve yüzde yüz sonuçlar elde ediyoruz. Bir konuya daha sizlerle değinmek istiyorum. Firmalarımızın birçoğunun orijinal lisanslı programlama kullanmadığını biliyorsunuz, bilmiyorsunuz, bilmiyorum ama bizim kullanmış olduğumuz cihazlar görmüş olduğunuz gibi C M D Flash'ın orijinal lisanslı programlaması, Alientech C A S V iki, bu artık eski nesil bir programlama kaldı. Bu değişti, yerine Alientech C A S V üçe bıraktı. Bench Mode ve O B D eski Hitag versiyonlarını tek bir hamleye topladılar. Normalde iki cihazdı bu. Yeni nesil firmaların birçoğunluğu bu cihazları kullanmıyorlar ve araçlarda hep klonlama sistemiyle programlama yapıyorlar. Bu da arabalarınızda AdBlue, partikül, E G R gibi belli başlı aksamlarında ilerleyen saatlerde çok fazla büyük sorunlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Birazcık internet üzerinden araştırma yaptığınızda bu sistemlerin ne kadar çok pahalı ve aracınıza değişimi ne kadar çok yüksek maliyetlere karşı karşıya kaldığınızı fark edeceksinizdir. Biz ise bu videoyu da çekerekten her yerde herkese her işi yaptırmamanız adı altında konuşuyorum. Yani kısaca şöyle adlandırıyorum. Gelen müşterilerimin birçoğu bu videoyu izlerse benim bu cümleyi kurduğumu duymuştur. Yani hiçbir şekilde biz bir fırına gidip iki kilo domates verir misin diye bir ibare kullanmıyoruz ya da bir manava gidip iki tane sıcak ekmek alabilir miyim diye bir ibare kullanmıyoruz. O yüzden yapmış olduğumuz işi gerçekten ehlilerine ve bu işi bilen mühendisler tarafından yapılması gerekli olan bir işlemdir. Koskoca bir arabayı baz altına aldığımızda bizim Türk milletinin milli serveti olarak adlandırdığımız araçlarımız. Çünkü biz Türk milleti olaraktan çalışırız, araba alırız, çalışırız, ev alırız, çalışırız, arsa alırız. Yani birçoğu yatırımlarımızı kendi işimiz baz altında değil de kendi ihtiyaçlarımız baz altında yatırım yaparız. Türk milletinin milli servetidir bence bindikleri araçlar. Bu araçları lütfen emin ellere bağlayın. Emin ellere güvenilir şekilde güvenli programlamalar yapın. Yarın öbür gün bir arkadaş ortamına denk geldiğinizde lütfen Stage bir zararlıdır demeyin. Stage bir zararlı değil. Stage biri yapan kişi zarar verir arabanıza. Stage bir asla aracınıza zarar vermez. Bu videoları izleyip doğru bilgileri edinen, YouTube videosu çekip yanlış bilgi veren arkadaşlar bana kızabilir. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok özür diliyorum. Konuları anlatmadan önce lütfen araştırarak, gerçek mühendislere danışaraktan videoları daha iyi şekilde ve daha profesyonel şekilde çekebilirsiniz. Biz burada seri yapmaya devam ediyoruz. Herkesi burada doğru bilgiyle, doğru şekilde aydınlataraktan aracınızdaki performans, partikül, E G R, AdBlue ve N O X sistemleriyle ilgili değişiklikleri anlatmaya devam edeceğiz. Bizleri izlemeye devam edebilirsiniz.